Arkadaşlar merhaba hepinize. Şimdi bazı arkadaşlarımız buzdolabının karavanlarımızda çok fazla ısınıp devreye girip çıkmasından bahsediyor. Şimdi arkadaşlar bunun öncelikli sebebi tabii ki neredeyse tüm gün güneş altında olmaları ve çekme karavanların birçoğunun izolasyonlarının nasıl desem köpük olarak kullanılması, içinin plastik lambiri, dışının alüminyum malzemeden de olması kaynaklı ısınmalar içinde yoğun oluyor. Ama dolapların arkasındaki mesafe de çok yakın olduğu için daha çok dolap devreye girip çıkıyor orada ısındığı için. Bunun için arkadaşlar bazı dikkatimi çekti. Çoğu çekme karavanda ya üreticiler bunu takmıyor ya da vatandaş talep etmiyor. Hani çekme karavanı olanlar, dolabında sorun yaşayanlar için öncelikli olarak yapılması gereken şu kadar basit bir şey. Buraya ya 12 volt elektrikli bir fan ya da böyle bir menfez açtırırsanız dolabınız daha verimli çalışacaktır. Daha az enerji tüketecektir. Siz de sorun yaşamayacaksınız bu arkadaşlar bunu yaptırdığınızda. Bununla ilgili size bilgi aktarmak istedim. Çünkü bununla ilgili birçok arkadaşım beni arayıp soruyor. Neden çok sık devreye giriyor? Niçin akümüz çabuk bitiyor? Şimdi dolap ne kadar çok devreye girip çıkarsa o kadar çok enerji tüketimi sağlar. Artı ısınma durumu da ona göre değişir. Bu çok zor bir şey değil arkadaşlar. Dediğim gibi kendiniz de bunu yapabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken dolabı yerinden çıkarıp oradan bir punchla ya da bir canavarla önce lambiriyi kesip sonrasında paneli dışarıdan kesip işaretledikten sonra bunu menfezi taktığınızda emin olun dolabınızdaki verim ve enerji tüketiminiz daha sağlıklı olacaktır. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.